Artık dönerin de birçok çeşidi var ve bize çok lezzetli dönerler sunan bir duraktayız.
Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Mersin'den sesleniyoruz ve şüphesiz sektörün marka ismiyle beraberiz. Şirin Döner'e konuk olduk ve yanımızda firmamızın sahibi Fadime Hanım var. Bakalım bizlere sundukları hizmetlerle alakalı ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Fadime Hanım merhabalar efendim.
Merhabalar efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız? İyisiniz?
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun, bizlerdeyiz. Öncelikle bu lezzet durağında bizleri ağırladınız, misafir ettiniz. Teşekkür ediyoruz sizlere. Çok sağ olun efendim.
Rica ederim, rica ederim, rica ederim.
E, Fadime Hanım, ben röportajımıza sizlerle başlamak isteyeceğim.
Tabii.
Bu güzel lezzetlerden bahsetmeden önce kendinizi tanıtabilir misiniz?
Tabii. Ee, bin dokuz yüz altmış üç e, Sivas doğumluyum.
Evet.
Ee, Mersin'e e, yirmi yedi yıldır ama Mersin'in Mezitli'de yaşıyor, yaşıyorum.
Evet.
E, on dört yıldır da bu sektörün içerisindeyim.
on dört yıllık bir tecrübe.
Evet, evet, evet efendim. on dört yıldır e, bu sektörün içerisindeyim. E, seviyorum.
Severek yaptığınızı zaten görebiliyoruz e, Fadime Hanım.
Evet, evet, evet.
Ben biraz da bu güzel lezzetlerden bahsetmek isteyeceğim. Gerçekten e, bakmış olduğumuz birçok çeşit var burada.
Evet, evet.
Buraya gelen müşterilerimiz, konuklarımız ne gibi lezzetlerle karşılaşıyorlar?
Buraya gelen konuklarımızın e, en çok tercih ettiği şey, e, biz e, Mezitli'de ilki yarattık. E, şu görmüş olduğunuz Halep ekmeğinde tavuk döneri bu şekliyle ustamızın sayesinde e, müşterilerimize sunduk.
Evet.
Ve çok seviyorlar.
Evet.
Tavuk dönerimizi gerçekten e, çok çok beğeniyorlar. Et dönerimiz yine öyle. E, tantunilerimiz yine öyle. Biz e, evet, evet Mersin'in e, vazgeçilmez
Tantuni vazgeçilmez zaten Mersin'de. Ürünü.
lezzeti, evet ürünü.
Evet.
Ben bu lezzetleri daha çok e, içine ustam sevgisine kattığını inanıyorum.
Değil mi?
Evet, ustamın ve bizlerin e, sevgisine inanıyorum.
Evet.
Çünkü hepimiz severek ve isteyerek çalışıyoruz. Hep aileyiz. E, aile şeklinde çalışıyoruz. Pek çok yabancı kimse yok içimizde. Ailece hizmet veriyoruz yıllardır.
Evet.
E, bir de benim özelliğim kendimi patron gibi değil de e, işimden daha çok e, çalışıyorum. Ama zevkle çalışıyorum.
Evet efendim. Evet, yani patronculuk oynamıyorsunuz e, Fadime Hanım.
Evet, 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 evet. Her zaman yani kendi elimle, emeğimle, onlarla birlikte çalıştığım anda daha çok huzurlu, daha çok mutlu hissediyorum kendimi.
Değil mi? Bu çok önemli. Harika efendim gerçekten. Peki burada evet e, gıda sektöründe çalışıyorsunuz bir nevi ve hizmet verirken nelere dikkat ediyorsunuz en çok?
Tabii ki, tabii ki. Ya tabii ki hizmet verirken en çok hijyene, e, tabii, tabii.
Çok önemli değil mi?
E, aldığımız ürünlerin çok tazeliğine Tazeliğine çok dikkat ediyoruz. Çünkü bugün tavuk, et çok hassas bir şey olduğu için onları günlük tüketebileceğimiz kadar alıp tüketip ertesi gün tekrar yenisini.
Tabii.
Yani ona çok özen gösteriyoruz. Taze.
Evet.
Taze ve hijyen. Öyle diyelim.
Taze ve hijyene önem verir.
Evet, evet, evet.
Yani esasında önce hizmet, ondan sonra ticaret anlayışıyla burada hareket ediyoruz diyebiliriz.
Evet, evet.
Ee, biz de buradan ekran başındaki izleyicilerimize hatırlatmak istiyoruz. Şirin Döner'e geldikleri zaman güler yüzü, güveni, kaliteyi ve farklı bir ticaret anlayışını göreceklerdir diyoruz. Peki Fadime Hanım, burada kaç metrekarelik bir alanda kaç personelle çalışıyorsunuz?
Evet, burası elli metrekarelik bir alan. Eşim, ben de dahil olmak üzere personelimle birlikte şu anda yedi kişi ile hizmet veriyoruz. Ama bu inşallah yazın daha da çoğalacak.
Evet, buradan eşinize de selamlarımızı göndermiş olalım.
Evet. Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Ayrıca ben bir şey söylemek istiyorum.
Tabii.
on dört yıldır bana destek veren tüm Mezitli halkına içten teşekkür ediyorum.
Evet, biz de gerçekten buradan e, teşekkürlerimizi sunalım kendilerine.
Evet.
Peki Fadime Hanım, bu sektöre girerken e, bir hedef koymuşsunuzdur kendinize.
Tabii ki.
on dört yıllık bir serüven bu. Bu hedeflere ulaşabildiniz mi? Bundan sonraki hedef ve projelerimizde neler olacak efendim?
on dört yıldır uğraşıyorum ama tabii ki her şey bir anda olmuyor. Biraz mücadele gerekiyor.
Evet.
Biraz daha mücadele etmem gerekiyor. İleriye dönük e, tabii ki büyümek isterim.
Değil mi? Daha büyük bir yerde.
Tabii daha da büyümek isterim. Tabii ki daha da büyümek isterim. Fakat çalışmamız gerekiyor bunun için de.
Evet, zamanla olabilecek şeyler birden olmuyor.
Tabii zamanla olabilecek bir şeyler. Helal para kazanmak istiyorsan çalışarak, çalışarak, çalışarak.
Değil mi? Evet, gerçekten bu göstermiş olduğunuz hassasiyetten dolayı da sizleri tebrik ediyoruz Fadime Hanım.
Yani. Evet. Evet.
Ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı sizlere çok teşekkür ediyorum ee, Fadime Hanım.
Ben size teşekkür ederim.
Ee, peki buradan son olarak ekran başındaki izleyicilerimize, yani tüm Türkiye'ye neler aktarmak istersiniz efendim?
Tüm Türkiye'ye iyi günler, huzurlu günler, bol kazançlar, özellikle esnaf arkadaşlarımıza bol kazançlar, huzurlu ve mutlu günler.
Evet efendim. Evet efendim, biz de herkesi Şirin Döner'e davet edelim. Gerçekten gelinmesi gereken bir lezzet durağı diye nitelendirebiliriz burayı. Fadime Hanım, vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı sizlere çok teşekkür ediyoruz efendim. Bu güzel şehrimize, Mersin'e katmış olduğunuz değerlerden dolayı teşekkür ediyoruz. Sizlere hizmet ve ticari hayatınızda başarılar diliyoruz.
Biz de sizlere ve ekiplerinize teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun efendim, çok naziksiniz. Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz hız kesmeden devam edecek. Bugün sizlere Mersin'den seslendik ve şüphesiz sektörünün marka ismiyle beraberdik. Şirin Döner'e konuk olduk ve buradan aktaracaklarım şimdilik bu kadar. Söz merkez stüdyolarında.